Güzel bir kazanç sağlayacak inşallah hayırlısıyla. Emeğimizin karşılığını alırız inşallah. Seralara değil köyümüze de katkılar sağladı. Çok teşekkür ederim Ahmet Akın'a verdiği desteklerden dolayı.
Maddi yönden çok iyi yani. Ahmet Akın'a fide desteği verdiği için çok teşekkür ederiz.
sekiz bin fidenin ekimine başlıyoruz. Gübresi de beraber bize verdiği için başkanıma sonsuz teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah uzun ömürler versin ona.
Gerçekten çok yararlı bir iş yaptı. Hele hele küçük çaplı aile çiftçileri için gerçekten on numara bir işti yani. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'a sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz.
E, marullarımızı diktik. E, bunu tabii Ahmet Başkan sayesinde yüzde yetmiş beş hibeyle aldık. Tabii bizim için bu bir avantaj oldu e, parasal olarak. Zaten geçen sene de bu laylonları yüzde elli hibe almıştık Ahmet Başkan'dan. Tabii katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. E, Ahmet Akın çiftçiye en yakın.